Habbab bin Eret Hazretleri Radiyallahu anh Birinci Bölüm Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Eshabımın ismini işitince susun, şanlarına yakışmayan söz söylemeyin hadisi i şerif. Bu bölümümüzde yine peygamberlerden sonra insanların en üstünleri olan Eshab-ı Kiram efendilerimizden birini Habbab bin Eret Hazretlerini anlatacağız. Habbab bin Eret Hazretleri 586 yılında Mekke'de doğar. Cahiliye devrinde köle olarak satılan Hazreti Habbab daha sonra Ümmi Enmarül Hüzayi adındaki müşrik bir kadının azatlısı olur. Zulmün ve kibrin garibi ezdiği, her türlü kötülüğün kol gezdiği bir zamanda Habbab kimsenin gözünde bir değere sahip değildir. Fakat hakikatte gözlerin kör olduğu, görenin asıl kalpler olduğu bir kez daha Hazreti Habbab'la geçecektir tarihlere. Hazreti Habbab Efendimiz Aleyhisselam'ın davetini, dini İslam'ı kabul eden altıncı kişi olma şerefine kavuşur. İşte iman nuru, iman kuvveti ve de cesareti. Çünkü mal, güç, nüfuz, her türlü imkan müşriklerin elindedir ve habbab, kendisine dünyayı zindan etmek için her şeye sahip olan müşriklere karşı duracaktır. Evet, Zorlu günler gelmektedir. Habbab'ın Müslüman olduğunu gören müşrikler zaten hakir gördükleri bu garibe akıl almaz işkenceler yaparlar. Hele azatlısı olduğu müşrik kadın iyice çıkar zıvanadan. Sıkıca bağladıkları büyük sahabinin başını kızgın demirlerle yakar dağlarlar. Fakat feryat figan bağırması bu acı karşısında inlemesi gereken Habbab pek bir metin durur. Gönlündeki iman serinliği, demirle yakılan, dağlanan başındaki acıyı bir asude limana çevirmiştir adeta. Hani biraz uyansalar ya müşrikler. Çünkü olacak şey değildir bu. Dozu tekrar tekrar arttırırlar. Fakat Hazreti Habbab'da ne bir feryat ne de feveran vardır. Sonra devam etmek üzere bırakırlar büyük sahabiyi müşrikler. Hazreti Habbab, alemlerin efendisi sevgili peygamberimize kendisine yapılanları, yara ve yanıklarını gösterince, merhametlilerin en merhametlisi, Ya Rabbi, Hammab'a yardım et, diye dua ederler. İşte bundan sonra çok ilginç bir olay olur ve bu asla bir tesadüf değildir. Velev ki kalpler, her zerresine kadar taşlaşmamış, kör olmamış olsun. Hazreti Habbam'ın azatlı kölesi olduğu ve başını dağlayıp işkence eden ümmi Enmar denilen kadın şiddetli bir baş ağrısına tutulur. Daha önce böylesini görmemiştir. Varlıklı olan bu kadın birçok hekime başvurur. Fakat nafile. Bu dehşetli acıya bir çare bulunamaz. En sonunda bir hekim kendisinin bu baş ağrısının gitmesi için başını ateşle dağlaması, yakması gerektiğini söyler. Ve takdiri ilahi İslamiyetten dönmesi için Habbab'ın başını dağlayıp işkence eden o kadın Habbab'tan başını dağlamasını ister. İşte Allahü Teala'nın kudreti. işte adaleti ilahi. Her geçen gün yayılan ve artan mümin sayısı, ekmekleri kan ve zulüm, gıdaları işkence ve haksızlık olan, insanların en kötüleri olan müşrikleri epey bir telaşlandırır. Telaşlandıkça kudurur, kudurdukça müminlere baskı ve işkenceyi arttırırlar. Ama o yürüyen cesetlerin ne kulakları bir çığlığı duyup merhamete gelir ne de kölleşmiş kalplerinde bir insaf eseri görülür. Hazreti Habbab da bu işkencelerin en büyüklerini yaşar. Onlar o kadar zalimdirler ki anlatılamaz. Demirden yaptıkları gömleği Hazreti Habbab'a giydirip kızgın güneşte işkence yaparak onu kabul ettiği dini İslam'dan ayırabileceklerini düşünürler. Akılsızlığın bu kadarına, bu kadarına bir tarif yoktur elbet. Sahip, mücerret olan kalbe demirden bir gömlek yapıp ona hükmetmeyi düşünmek nasıl bir mantıktır? Bunun izahı yoktur, olamaz da. Habbabı asla döndüremezler dini mübinden. Müşrikler Hazreti Habbab'ın bu işkencelerine nasıl takat getirdiğini bir an bile durup düşünmezler. Kibir ve kinleriyle Hazreti Habbab'ı bu defa soyup yaktıkları ateşin korları üzerine yatırırlar. Bedeninde derin yanıklar oluşturan kor parçaları adeta büyük sahabinin gönlündeki iman ateşini daha bir kuvvetlendirir. Kimsesiz bir garip olan Habib bin Eret Hazretleri bir ara sevgililer sevgilisi Efendimiz Aleyhisselam'a müşriklerin yaptığı eziyetleri anlatıp dua etmesini ister ondan Aleyhisselam. Sevgili peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem şöyle buyururlar. Vallahi sizden öncekiler içindeki müminlerden bir kimse yakalanır kendisi için yerde bir çukur kazılır. O kimse o çukura dizlerine kadar gömülür. Sonra bir testere getirilip, başının üzerine konulup, biçilerek ikiye bölünürdü de, bu işkence onu dininden döndüremezdi. Yahut onun kemiğinin üzerinden eti ve siniri demir taraklarla taranır kazanırdı da, yine bu işkence kendisini dininden döndüremezdi. Allah'tan korkunuz. Hiç şüphesiz Allahü Teala sizin için fetih ihsan edecektir. Vallahi yüce Allah bu işi muhakkak tamamlayacak. Bu iş muhakkak tamamlanacak. Bu işin hükmü muhakkak yerine getirilecektir. Hatta hayvanına binmiş bir kimse San'a'dan çıkıp Hadramut'a kadar gidecek de, yüce Allah'tan başka bir şeyden korkmayacak. Ancak koyunları varsa, onlar hakkında kurt saldırmasından endişe duyacaktır. Fakat siz acele ediyorsunuzdur. Bütün yaratılmış ve yaratılacak olanların her yönden en üstünü olan Efendimiz aleyhisselam, daha sonra eşsiz merhametiyle Habbab bin Eret Hazretlerinin sırtını sıvazlayarak teselli edip dua buyururlar. Ki bu bütün acıları unutturur büyük sahabiye. Bu bölümümüzü sevgili Peygamberimizin Eshab-ı Kiramın üstünlüğüyle ilgili emir buyurduğu bazı hadisi şeriflerle noktalıyoruz. Allahü Teala beni İnsanların en asil zadesi olan Kureyş kabilesinden seçti ve bana onların arasından en iyilerini eshab, arkadaş olarak ayırdı. Bunlardan birkaçını bana vezir olarak ve dini İslam'ı insanlara bildirmekte yardımcı olarak seçti. Bunlardan bazılarını da eshar, zevce, kayınpeder, kayınvalide, kayınbirader ve baldız gibi kadın tarafından akraba olarak ayırdı. Bunlara sövenlere, iftira edenlere Allahü Teala'nın ve bütün meleklerin ve insanların laneti olsun. Allahü Teala kıyamet günü bunların farzlarını ve sünnetlerini kabul etmez. Hadis-i şerif. Ben yürürüm